Hepinizin bayramını enişte dileklerime kutlayarım. Ben şimdi bir dakika hazırsınız gördük ama bir taç çaldım Faik Hoca'dan dur. Bir aşırı okuyacağım size Yasin. Herkes panik etti. Yok yok, merak etmeyin. Şimdi dur tespit alalım da şey olsun. Heh. Bunu bilmeyelim şimdi ben aldım. Şimdi biz de İmam Hatip okuduk ya. Şimdi arkadaş gelene kadar 2-5 yapalım. İmam Hatip okuduk ya. İnsanlar ne sıkıntısı olursa hemen bize gelirler. İmam ya. Yarı imam yani. Yarı imam da tabii zanlar eder ama neyse de. Geçen bundan bir bayağı var yani. Bana dediler ki ya Hamdi kardeşim sen imamlıktan beri anlarsın. Bir hacımız var. Çok severiz onu. Yaşı da 70. Git böyle pek dinlen falan işi yok. Git ona birkaç bir şey de hak dinle bir davet edelim. Böyle böyle bir yol alalım. Sevdiğimiz ve abimiz. Dedim tamam gidelim. Bir tembih edelim ha. İyi de gittim hacıma, dedim hacı yaşın 70. Sevilen sayılan bir abimizsin. Bir ayağın çukurda. Gel bir tövbe istiğfar et. Seni bir hacca gidelim beraber. Orada bir söz verelim, bir temizlenelim. Bu hak yoluna bir dönüş yaptırdık. Neyse zar zor ikna ettik. Hac parasını da ben verdim yani. Hepsi cebimdeydi. Neyse gittik hacca. Hac vazifesini yerine getirdik. Sıra geldi şeytan taşlamaya. En önemli nokta. Nefisle mücadele. Neyse ben taşı çektim şeytanın kafasından tak bir daha, tak bir daha. Baktım hacı ortalıkta yok. Bir baktım bir arada omuzun arkasından bir çıktı, bir taş attı tekrar arkama gizlendi. Ulan dedim hacım ne ediyorsun? Dedi şeytana taş atayım. Tamam iyi dedim. Neyse şeytana bir taş daha attı. Şeytan dile geldi. Dedim ulan Niyazi Kaptan sen de mi bana taş atıyorsun? Dedi bu. Bu tabi ayaklarının bağlı çözdüm, başladı titreme. Ettim vallahi billahi hep sağa sola atayım, sağa vurmak için atayım, kusura bakmayın. Efendim, Rabbim hepimizi şeytanın alnından vurmaya nasip eder inşallah. Efendim bugün de şöyle bir durum oldu. Bizim bir arkadaşımız var Dursun. Onun babası vefat etti. Hakkı rahmetine kavuştu. Bayağı oldu. Kendisi Almanya'da ikamet ediyor. Telefon Ettim ona, uçak bileti bulamadı. Bugün gelecekti dedim, biz İmam Hatip değil gel buraya. Acı haberi vermek de pek iyi bir şey değildir, verilmez. Bir şekilde onu da üzmeden bir şekilde ona acı haberi vereceğiz. Birazdan gelir, siz de buna böyle destek olursunuz. Babasını vefat etti, bir şekilde ona deriz inşallah. Gelmesi yakındır. İnşallah gelir. Aha geldi. Ulan adamın babası yapıp alkışlayasınız. La ilahe illallah ya.
Selam.
Aç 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 aç. Hoca böyle oldu, alttan ses.
Selamünaleyküm.
Öpeyim seni.
Gel, gel İdris Hocam. Ulan herkes burada ya. Hocalarım burada, arkadaşlarım burada efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizin bayramını tebrik ederim. Saygılarımı sunarım efendim. İdris Hocam,
Ya hoca kurban olsun sana.
ya buraya gelmişsin, öyle not bırakmışsın. İyi ya, ben de öyle burada buldum seni.
Şimdi seni Almanya'dan buraya kadar yordum.
Şimdi uçaktan indim hemen buraya geldim, yanına geldim.
He. Şimdi sana bir küçük bir mevzu var, onu böyle izah etmek için seni Almanya'dan buraya kadar geldim. Şimdi sen
Ya ben babamın rahmetlinin cenazesine katılamamıştım, biliyorsun da.
biliyorsun baban öldü.
He biliyorum da cenazesine katılamadım.
Bak sen beni niye geldin buraya?
Ha?
Sen şimdi durum karıştı.
Ya nasıl yaptın? Ya he.
Hazırlıksız olunca böyle şimdi.
Cenazesine katılamadım, nasıl yaptın?
Hayır, hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi, bu şimdi nasıl olduğunu merak ediyorum.
Ha, onu merak ediyorum ya, ben öldüğünü duydum, yetişemedim, cenazesine gelmedim hocam. Sen babamın yanındaydın, sen sürekli etrafındaydın, çevresindeydin, yanındaydın.
Anlatayım.
Ha, anlat hocam, onun için ya.
Ha. Ben şimdi babanı çok sık ziyaret ederdim. Gidip gelirdim.
Biliyorum yani son nefesinde ne yerdi, ne içerdi.
Kuru fasulye pilav yiydi. Ya şu an ben ne bileyim, dur bir gireyim oraya. Yavaş yavaş bir konsantre olalım da hazırlık yapayım. Ha. Bu şu an ben şimdi bir gün Cuma'ya çıktım.
Ya.
Dedim o Cuma günü mübarek gündür. Babanı hasta yatağına bir ziyaret edeyim. Biraz dua okuyayım, biraz kendine gelir dedim. Gittim babanın yattığı odaya. Kapıyı açtım. Baktım rahmetli baban yatağında uzanmış yatıyor. Ağzında böyle bir şey var, maske gibi. Bir de hortum var. Hortumun ucuna bir tane tüp var.
Allah Allah, ne tüpü?
Sanayi tüpü. Ya bana ya. Lan şu an ne tüpü olacak? Oksijen tüpü.
Ha ne bileyim öyle dedi, anlamadım ya.
Şimdi babanın tüpleri beni eşim göremez diye böyle babanın yanına yanaştım. Böyle Yatağın kenarına oturdum. Dedim babanı böyle biraz şey edeyim, konsantrasyon edeyim. Baktım gözü falan renkli, rengi de iyiydi yani. Heh, böyle oturdum. Tam dedim ona ki, ulan Niyazi Kaptan çok iyisin derken bir anda babanın gözleri döndü tersine.
Allah Allah!
Rengi oldu simsiyah.
Ya doktor çağırsaydım ya.
Ulan doktora gerek yok. Baktım babam böyle el ayak sıkmaya için dedim buna doktora ümit yok. Ne varsa bende var imamdan.
O zaman sen okusaydın bir şeyler.
Okudum okudum. Çektim Eûzü Besmele'yi. Başladım babana Kur'an okumaya. Ben Kur'an okuyorum, baban el çırpaya ayak çırpaya. Ben Kur'an okuyorum, baban el çırpaya ayak çırpaya.
Ya tutsaydın ayaklarını.
Ulan tuttum mübarek öyle ayakta değişim. Bıraktım onu. O anda baban can havliyle bir anda böyle bir don.
Oh!
Pardon.
Vallahi gerçekten vurdu.
Yok yok yok. Ha böyle bir şey karıştı.
Hocam talebe orada karıştırdım beni.
Uşak prova değil de.
Ha tamam.
Şimdi baban ha böyle bir döndü. Yan.
Akraba başka ne yiyeceksin ha?
Ha böyle baban yan taraftan çekmeceyi açtı. Bir kalem kağıt aldı.
Çekmecede.
He, ona böyle bir şey yazdı, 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 yazdı. Son noktaya koydu. Hakkın rahmetine kavuştu oldu.
Allah rahmet eylesin.
Amin amin. Ben de babanın elindeki o not kağıdını aldım. Dedim okusam caiz değildi. Belki sana miras falan bırakmıştım. Hiç okumadım.
Ya yok babamın geçi ya. Nesi var için ne bırakacaktı. Ama ben de merak ettim. Sen beni onun için çağırdın demek ki.
He, belki sana miras falan bırakmıştır diye babanın bu not kağıdını sana bıraktım.
Ya.
Sen bunu al eve okursun. Şayet böyle mal bir şey verirse %25 verirsin. O kadar şey diyorsun.
Ya hocam ya. Ne var ki zaten ne bırakacaktı ya.
Orasını bilemem. Sen eve git oku.
Neyse ben evde okurum onu, evde okurum ya.
He. Ha.
Ya hocam.
Ha.
Ya çok merak ediyorum. Acaba ne yazdı babam buna ya? Ben şimdi eve kadar sabredemeyeceğim ya. Ya şimdi bak burada misafirlerimiz, izleyicilerimiz de merak ediyor. Ha.
Buraya okumadım.
Okumayayım ben. Niye?
Buraya şimdi var ya. Ablaya mal çıkarsa ne sağ bırakır ne bana.
Allah Allah.
En iyisi bunu gidelim biz baş başa bir kere okuyalım. İşi sakat atmayalım.
Yok sen de gel o zaman ben gideyim.
Git o zaman. Yok o zaman buraya oku. Gene burada bir şeyler var. Sen gel. Sen gel o zaman.
Ya Ali Hoca bile oradan bakıyor. Görmüyor musun? Gözlerini o kadar da açmıyor. Tabii. Ya okuyayım mı?
Oku o zaman da yavaş yavaş oku hadi.
Yok ters tutayım. Gözlüklerden de bir şey görmüyorum ki. Ha. Çantayı bırakmayalım Almanya'da. Ya bir şey var. Sen sana hiç emanet edemem.
Hadi bismillah. Hadi inşallah. Hadi bak.
Tamam bismillah.
Tamam. Tamam.
Hadi. Babamın yazısı. Ula imam.
La ilahe illallah. Devam et.
Sen yazıdaydın da.
He, çok iyi çıktı. Devam.
Bismillahirrahmanirrahim. Devam.
Ula imam oksijen hortumunun üstüne oturuyorsun.
Ha buraya.
Ben nefes alamıyorum. Senin hortumun üstünden kalkacağım yok. Ben öbür tarafa gidiyorum. Öbür taraftan gözüme gözükmez. La ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Ulan gitti hocam babamı sen öldürmüşsün ya. Yok. Ya nasıl yok? Ya hortumunu sordu.
Hortum hortum deme şimdi, karışma hortumu.
Ya işte hortumunu
Şimdi bak. Şimdi ikimiz de İmam Hatip mezunuyuz. Şimdi bir şeyi konuşalım.
Değil.
Bu şimdi takdir ilahi. Şimdi insanın bir ömrü hayatı yazılmış.
Tamam amenna ona inan.
Bunun vakti geldi mi ne bir dakika eder ne bir dakika içer, insan gider. Öyle değil mi? Hasan Hoca sen güzel bilirsin. Ha, gider tabii. Hemen postalar zaten bilirim onu.
Ya sebep var.
Ha, şimdi bak, hocam demek ki Hasan Hocam ki o günü vakti geldiği zaman oraya pimaş konuştu da, tesisat konuştu da fark etmez. O ben gideceğim. Allah rahmet etsin. Ama bir daha sefer oturmam zor.
Ya bir dakika babamı nereye göreceğim, nereye bulacağım ya?
O mesela Hasan Hoca gösterir nereye.
Ya babamı öldürmüşsünüz, alkışlarsınız ya.
Yok, bu da yeni modayı takip ediyle Fatih, alkışları Fatih'e edin. Bir de Fatih'e.
Ha? Ya benim babam öyle birisi değildi ki ya. Alkışla gömülmek istemezdi ya.
Orasını bilemem.
Gitti babam gitti ya.
Daha bir şey sormayasın.
Soracağım olur hocam ya şimdi hocam.
Ha.
Ya giden geri gelmez. Yok gelmez değil mi Hasan hocam?
Ya şimdi
Sen ya Allah rahmet eylesin cümle geçmişlerimize. Ya bir şey soracağım size hocam. Ya hazır seni bulmuşken.
Ha.
Ya gerçi yani bu dünyada şimdi biz ne desek boş da onu biz bilemeyiz.
Ha.
Ama yani tahmin yürütebiliriz yani insanın böyle yaşantısına bakarak, bu dünyadaki yaşantısına bakarak. Babam cuma günü vefat etti. Acaba diyorum şimdi merak ettim. Ya babam hangi tarafa doğru gitmiş olabilir? Tahmin yürütebilir insan yani.
Şimdi yürütür, o yürütür.
Onun için sorayım yani.
Şimdi böyle şeyler bilinmez.
Bilin.
Ancak belirli kaide kurallar var. İnsanın uyması gereken. Şimdi senin baban yaşadığı müddetçe çok papazdan haşır neşir oldu. Çok aldı verdi böyle. Kumar oynamakta dinimizde haram yasak. Yüce Rabbim affetsin.
Hocam, yani tamam yani biraz böyle kumar oynadı Babam cuma günü mübarek bir günde geldi ya.
Şimdi tamam da uşağım, senin baban şişenin dibine çok fazla vurdu. Teşebbüs sanki ortağı mübarek. Her zaman böyle lüp lüp lüp. O da biraz şey işte babanın durumu işte.
Ya karıştırma şimdi. Ya tamam biraz içerdi zamanında ama. Ya babam cuma günü mübarek bir günde geldi.
Ya mübarek günde oldu ama senin baban çok fazla faiz alıp veriyordu. Faiz alanın da verenin de öbür tarafı pek hiç iç açıcı değil. Babam bunu çok yaptı.
İdris hocam tamam arada bir böyle faiz maiz alındı ama cuma günü geldi baba, mübarek bir günde geldi ya.
Ha. Taktı Cuma'ya bak ben sana senin anlayacağın dilde bileyim. Şimdi babam Cuma günü mübarek günde vefat etti. Onun huyu hürmetine babana Cuma günü hiçbir şey demezler. Hiç rahat ol.
Allah razı olsun.
Babayı öpecek de merak etme. Cumartesi günü babanın canını okurlar. Onu sergi. Hadi bana eyvallah. Sen babana güvensen başla.